Çok muhterem sevgili okuyucularım ve dinleyicilerimiz. Hepimizin bildiği gibi bu hafta sadece Türkiye'nin tarihini değil, hatta dünya tarihinin bile her zaman hüzünle ve dehşetle hatırlayacağı bir olayı yaşadık. Birçok ailemizin 2 veya 3 nesli birden adeta bu olaydan etkilendi. Yaşamları kesildi. Ortalık yalnız kalan anneler veya büyük ebeveynle dolu. Ve bu hüzün, bu acı onları tanıyanları veya olayı bilen bir takım duygulu vatandaşları çok etkiliyor. Haklı olarak reaksiyonlardan, üzüntüden, insanlarımızı matemiyle baş başa bırakmak için bir yayın yasağı kondu. Bu yayın yasağının sadece vefat edenleri, bilenleri, bundan dolayı şoka girenleri ve onların yakınlarını değil, aynı zamanda başka grupları da etkileyeceği ve tabi olmaları gerektiği çok açıktır. Hal böyleyken olayın üstünden daha 24 saat geçmeden iki gazeteci ve politikacı ekranlara çıktılar. Birisi Şamil Tayyar, öbürü Nazif Okumuş. Şamil Tayyar, olayın sorumlusunun belediye olduğunu, iskan ve inşa için ruhsatı veren belediye olduğunu, eksiklerin onları tespit ettikten sonra bakanlığa bildirmesi gerektiğini, bunu yapmadıklarını söylüyor. Bakanlık bu otelin işlemesinden ve yönetmeliklere uymasını, gerekip gerekene yapıp yapmamasından sorumlu. Denetimlerin yapıldığını, itfaiye tedbirlerinin alındığını vesaire en yetkili grup söyledi. Konuşanlar bunun üzerinde çok durmuyorlar. Daha başka iddialar da var. Bazı eksiklerin ne olduğunu mal sahibi sormuş. Karşı tarafın isteklerini görünce biz bu talepleri yapmamış olalım, siz de görmemiş olun demiş. Gene bundan birisi suçlamış. İki katılımcının da birbirlerini tasdik ettikleri görüldü.
Şimdi baktık, ikisi de hukukçu değiller, işletmeci değiller, inşaatçı değiller. Bu kadar karışık bir takım ihmal çok açık bile olsa, usul bakımından kimlerin sorumlu olduğunun ilk anda tespiti için ehil bir hukuk kurumunun bile daha uzun bir zamanda bir rapor hazırlaması gerekirken, ikisinin nasıl böyle çok 24 saat içinde bu konuları ele aldığı çok su götürür. Bunu ben gereksiz ve haksız ve mevcut yayın yasağının da ihlali olarak görüyorum. Bazı makamlar otelin yıkılarak bu meş'um olayın insanlarımızı rahatsız edici, onların profilini bozucu durumundan çıkarılacağını söylemiş. Bunun konuşulması bile bir suçtur. Zira bu otelin bu haliyle muhafaza edilmesi, bu makamların konuşmasıyla değil, doğrudan doğruya bu vilayeti idare eden makamların, emniyetin görevidir. Onların görevi adına kimse konuşamaz. Çünkü dava er veya geç görüleceğine göre bilirkişi heyetleri kurulacak, yeniden tahkikat yapılacak. En büyük suç delili otelin kendisidir. Vakanın kendisinin bilinmesi için ortada durması gerekir. Muhterem okuyucular, gördüğünüz gibi insanlar kendilerine göre yetki çıkartıyorlar ve kendilerine göre kuralları koyuyorlar. Bunların bitmesi lazım. Ve işimize sükunet içinde devam edebilmemiz, hayatımızı yaşayabilmemiz için emin olmamız gerekir. Ve bu gibi görüşlerin de takviye edilmesi gerekir en azından. Bunların dikkate alınacağını düşünüyoruz.